Merhaba arkadaşlar, A Y T serilerimize devam ediyoruz. Üçgende açıkenar bağıntılarında kaldık. yedinci sorudan devam ediyoruz. Bakalım A B C bir üçgen, D E B C dikmiş arkadaşlar. Şurada da bir eşitlik var bakın. Hem diklik var hem eşitlik var. O zaman arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgenimiz vardı. Şunu uzattığım zaman şurası nedir arkadaşlar? İkizkenar üçgendir. Dolayısıyla arkadaşlar şuraya ne kalır? on altı eksi x kalır. Peki şu üçgenden arkadaşlar üçgende açıkenar bağıntılarını hesaplarsak nasıl hesaplıyoruz? X'imiz, daha doğrusu arkadaşlar şöyle bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamdan küçük, farkından büyüktü. on altı eksi x ile on ikinin topla arkadaşlar yirmi sekiz x, yirmi sekiz eksi x büyüktür x büyüktür on altı eksi x'ten on iki çıkart dört eksi x. Peki şimdi her iki tarafa x ekleyelim arkadaşlar. Her iki tarafa, her tarafa x eklediğim zaman ne olur? Artı x, x'ler buradan gider arkadaşlar. yirmi sekiz, yirmi sekiz büyük iki x büyük dört olur. Her iki tarafı e, ikiye bölersem arkadaşlar, daha doğrusu her tarafı on dört x iki olur arkadaşlar. Demek ki on dört ile iki arasındaki sayılar arkadaşlar. on dörtten iki çıktı on iki, bir daha çıkart on bir tane arkadaşlar tam sayı değeri alır. Evet. Mesela burada arkadaşlar on dört yazmış olsaydık biz x'e on dört olsaydı şurası da on dört olacaktı. Burası iki olacaktı. Bakın bu e, üçgen eşitsizliğine aykırı bir durum olacaktı arkadaşlar. on iki, iki daha on dört, on dörtten büyük olmadığı için on dört olamaz arkadaşlar. Hatta iki de olamaz. Bakın. Evet. Dolayısıyla on dört ile iki arasındadır. Geldik arkadaşlar sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Bakalım sekizinci soruda ne diyor? Evet. dört A arkadaşlar, dört A. Şurası dört A, A otuzmuş. Yukarıdaki verilere göre A B C üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değeri kaç birimdir diyor. Çevresinin en büyük tam sayı değeri. Çevresi nedir? Önce bir görelim çevresini. beş A artı otuzdur. Peki. Şu beş A'nın arkadaşlar en büyük tam sayı değerini bulacağız. Şu üçgende arkadaşlar, şu üçgende dört A eksi A otuzdan küçük müdür arkadaşlar? Küçüktür. Yani otuz büyüktür üç A, on büyüktür A. A arkadaşlar ondan küçükmüş. O zaman bütün hepsini arkadaşlar beş ile çarparsam, neden beş ile çarpıyorum arkadaşlar? Çünkü beş A'nın kaçtan küçük olduğunu göreceğim. beş ile çarptım elli, beş A. beş A arkadaşlar elliden küçükmüş. elliden küçük olan en büyük tam sayı değeri nedir? kırk dokuzdur. Dolayısıyla beş A yerine kırk dokuz yazarsam arkadaşlar cevabımızı yetmiş dokuz olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu, evet.
Geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. Bakalım dokuzuncu soruda ne diyor? Şimdi şuralara biz A, A diyelim arkadaşlar. B, B diyelim. Neden ikizkenar üçgen olduğunu gördük arkadaşlar. Şunu biliyoruz. iki A on ikiden büyüktür. iki B on ikiden büyüktür. Aynı zamanda iki B iki A'dan büyüktür. Bunları görüyoruz arkadaşlar. Çünkü içeride olduğu için iki B iki A'dan büyüktür. iki A on ikiden büyüktür. iki B de on ikiden büyüktür arkadaşlar. Şekildeki tüm uzunluklar birim cinsinden birer tam sayıymış arkadaşlar. Tam sayıymış. Olduğuna göre A B C üçgenin çevresi en az kaç birimdir diyor. Şimdi önce şu iki A büyük on iki alalım arkadaşlar. A burada altı olamaz. A en küçük tam sayı değeri ne olur? yedi olur arkadaşlar. A yedi, yedi olursa iki B arkadaşlar on dörtten büyük olur. Dolayısıyla B'miz ne olmak zorundadır arkadaşlar? yedi ol-, olamaz, sekiz olmak zorundadır ki büyük olsun. Çünkü niye? Tam sayı diyor arkadaşlar bakın. B'ler de o zaman ne olacak arkadaşlar? sekiz, sekiz olmak zorundadır. Çünkü en az dediği için arkadaşlar. Dolayısıyla bakıyoruz on iki, sekiz, sekiz, yirmi sekiz olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Çevresi en az kaç birimdir diyor? yirmi sekiz olarak bulunur. Evet. Evet arkadaşlar onuncu soruya bakıyoruz. A B dörtmüş, B D onmuş, A C, C D toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. A C ile C D'nin alabileceği en küçük tam sayı için arkadaşlar şu A D'yi birleştirmek zorundayız. Biz buraya Z diyelim arkadaşlar mesela. Şuralara da X diyelim, buralara da Y diyelim arkadaşlar. Biliyoruz ki X artı Y'miz Z'den büyüktür. Bunu biliyoruz arkadaşlar. X artı Y nedir? Z'den büyüktür. Peki. Z'miz nedir arkadaşlar? Z'miz, Z'miz dört ile onun toplamı on dörtten küçüktür. altıdan büyüktür arkadaşlar. En küçük tam sayı değeri dediği için X artı Y'nin en küçük tam sayı değeri dediği için arkadaşlar biz de Z'nin en küçük tam sayı değerine bakacağız arkadaşlar. Z burada en küçük nedir? Ne olabilir arkadaşlar? Bunlar tam sayı demediği için, şu uzunluklar tam sayı demediği için arkadaşlar toplamının tam sayı değeri isteniyor. O zaman sevgili arkadaşlar Z'miz şurada altı buçuk gibi bir sayı olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. altı buçuk gibi bir şey olabilir. Ya da altı virgül dokuz olabilir arkadaşlar. yedi olamaz. Yani yedi de olur da arkadaşlar tam sayı olarak olur yedi. Ama tam sayı demediği için arkadaşlar altı buçuk olabilir, altı virgül dokuz olabilir, altı virgül sekiz olabilir, altı virgül bir olabilir arkadaşlar. Yani nereden bulduk biz Z'nin altı buçuk olduğunu? Z altıdan büyük olan bir sayı. En küçük olması için altı buçuk diyelim. O zaman sevgili arkadaşlar X artı Y'miz altı buçuktan büyükse X artı Y'nin tam sayı değeri ne olur? Tabii ki de yedi olur arkadaşlar.
Evet. Güzel sorular. Bu üçgende açı kenar bağıntılar arkadaşlar e, geometrinin en e, zor sorulardır. Çelişkili sorulardır arkadaşlar. Ona göre dikkatli davranmak gerekiyor. Evet, on birinci soruya arkadaşlar bakıyoruz. on birinci soruda ne diyor sevgili arkadaşlar? A açısı, şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. A açısı büyükmüş. Sonra C açısından, sonra B açısından arkadaşlar. Dolayısıyla A büyük, X büyük, B'dir. Şekildeki A B C üçgenin çevresi, çevresi arkadaşlar otuz altı birim olduğuna göre X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, çevresi nedir? A artı X artı B'dir. Bu otuz altıya eşittir arkadaşlar. Bir de ne biliyoruz X için? A artı B arkadaşlar X'ten büyüktür. Doğru mu? Doğru. Şurada A artı B'yi çekersem arkadaşlar A artı B yerine otuz altı eksi X yazabilir miyim? Yazabilirim arkadaşlar. A artı B yerine otuz altı X yazıyorum bakın. Buradan otuz altı iki X on sekiz, şöyle yazalım kamerada görünsün arkadaşlar. on sekizden küçükmüş arkadaşlar. X'imiz on sekizden küçükmüş. Şimdi X on sekizden küçük olan sayılar arkadaşlar. Bakalım. Şimdi A, X, B. X arkadaşlar on sekizden küçük on yedi verdiğim zaman, bakın X'e on yedi verdiğim zaman şuralar ne olur? Mesela burası on sekiz ise burası bir ise böyle bir üçgen olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. O zaman on altı verdiğim zaman arkadaşlar on sekize mesela üç. Böyle bir üçgen olabilir mi arkadaşlar? Bakalım. on altı şuraya iki dersek böyle bir üçgen olamaz. Yalnız şöyle bir üçgen olur. Bakın on yedi ve üç dersem arkadaşlar şöyle bir üçgen tanımlanabilir. O zaman on altı alıyoruz arkadaşlar. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki bakıyoruz arkadaşlar. on, dokuz. Bakın dokuza kadar geldim arkadaşlar. dokuza kadar geldim. dokuz aldığım zaman arkadaşlar şurası on altı, burası sekiz olabilir mi? Böyle bir üçgen e, bakın olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Peki. Buraya kadar aldık. Şimdi sekiz olsa burası arkadaşlar. X sekiz olsa burasına en küçük ne olmak zorundadır? yedi. sekiz, yedi daha arkadaşlar on beştir. on beştir. yirmi bir kaldı. Bakın böyle bir üçgen ne olur? Çizilemez arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şurada arkadaşlar bakın on altı var. on altı var, on beş var, on dört var, on üç var, on iki var, on bir var. Tam sekiz tane arkadaşlar ne olur? sekiz tane tam sayı değeri alır arkadaşlar. Cevabımız nedir? sekiz olarak karşımıza çıkar arkadaşlar.
Evet, on ikinci soruya sevgili arkadaşlar bakıyoruz. on ikinci soruda ne diyor arkadaşlar? Şimdi bakın <clears throat> şu A K, K A B C üçgenin iç bölgesinde bir noktaymış arkadaşlar. K her yerde olabilir bakın. Şurada olabilir, şuralarda olabilir, şuraya, şöyle arkadaşlar ne yapabilir? Gezebilir. Şimdi şu A B kenarı ile ilgili hiçbir şey verilmemiş. Yalnız A B kenarı arkadaşlar biz biliyoruz ki A B kenarı on dörtten küçüktür, ikiden büyüktür. Bakın on dörtten küçük. K noktasını ben şuraya getirmiş olsaydım B noktasına